İonya'nın iç bölgelerindeki eyaletlerden biri olan Bahıl'da bir zamanlar kimsenin bilmediği güzel huzurlu bir dağ köyü vardı. Wuju isimli bu köydeki Yi adlı oğlan çocuğu köyünün gurur kaynakları olan efsanevi Wuju savaşlarına hayran bir şekilde kılıç kullanmayı öğrenerek büyüdü. Hızlı bir biçimde çoğu teknikte ustalaştı ve köyünde küçük usta Yi adıyla anılmaya başlandı. Ama Yi ufak köyünde kalmak değil, uzaklarda gördüğü şehirlere gitmek istiyordu. Fakat köyün ustaları öğrenilen Wuju tekniğinin çağlardır korunduğunu ve dışarıda duyurulmaması gerektiğini tembihliyor, Yi'ye engel oluyorlardı. Tüm bunlar Noxus'un İonya'yı işgaliyle değişmek üzereydi. İonya halkını kutsal geleneklerine tercih eden Yi ön saflara indi. İzleyenler şaşkınlıkla Noxus birliklerinin düşüşüne şahit oluyor. Yi tek başına işgal birliklerini geri çekilmeye zorluyordu. Wuju'yu tehdit olarak gören Noxus bu tekniği kalıcı olarak yok etmek istedi. Ve Singed'ın da yardımıyla yapılan kimyasal bir saldırıyla köy tamamen imha edildi. Savaş bitip de evine dönen Yi tüm halkının acımasızca katledildiğini gördü. Vicdan azabı ve keder onu dağlara inzivaya çekilmeye itti.